Şimdi bir protokol uzmanı olarak önemli bilgiler vererek başlayacağım size. Resmi hayatta esas olan konu temsil. Karşılamalar, ağırlamalar, uğurlamalar, yemekler, toplantılar, makam odaları, makam araçları, insanların temsiline uygun hareket etmesi gereken yerler bunlar. Resmi yazışmalar, nasıl yazdığınız, nereyi imzaladığınız ya da resmi iletişimde fotoğraf çekilirken nerede durduğunuz, kimin sağda, kimin solda olduğu bir sürü konu var ve hepsi tamamen temsilinizle alakalı konular. Evet, olmadı. Neden olmadı? Büyük bir eksik var. Büyük bir eksik var. Anlattığım her şey doğru ve anlattığım çoğu insan içinde çok önemli konular ama büyük bir eksik var. Nedir eksik? Eksik selam. Selamsız başlarsan ne anlattığının, nasıl anlattığının çok bir önemi kalmıyor. Ve şimdi özel hayatta şansım olmadığını biliyorum ama bu sahnede o şansımı kullanmak istiyorum ve konuşmama hiç konuşmamış gibi müsaadenizle tekrar başlamak istiyorum. Kıymetli misafirler, dinleyiciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kocaman, hepinize tek tek kocaman bir merhaba diliyorum. Neden derseniz tüm dengenin başlangıcı o merhabadır. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Merhaba efendim, sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba varsa güzel devam eder. Merhaba yoksa risk vardır iletişimde. Ne kadar uzman olduğunuz, ne kadar samimi olduğunuz hepsi aslında iletişimde başlarken karşı tarafın zihninde oluşur. Bu kadar insan var. Bu kadar kalabalık dünyada hangi dilde verirseniz verin selamı, merhabayı, o samimiyettir. O varsa bile aradaki mesafenin kısalması buzların kırılmasıdır. Selam ve merhaba aslında inceliktir. İlk sözdür, en güzel başlangıçtır. Bunlar yoksa Orada ne dediğinizi tartışmama çok gerek kalmıyor. Bu yüzden tüm dünyada bu e, dengenin başlangıcı merhabadır efendim. Tabii bu merhaba dediniz sadece fiziksel anlamda demekle kalmamamız lazım. Yetmiyor. Bunu nasıl dediğimizde önemlidir. Sesimizin tonu, göz teması ve tebessümle desteklenen merhaba e, anlamlı ve etkili bir merhabadır. Bu yüzden demek ki ne dediğimiz kadar nasıl dediğimizin de önemli olduğu bir iletişim dünyasını yaşıyoruz. Şimdi bunların tamamı karşı tarafa bir resim olarak gidiyor. Muhatabınız size bakıyor, dinliyor ve zihninde sizinle alakalı bir resim oluşuyor. İşte bu resime biz imaj diyoruz efendim. Muhatabınızın zihninde bıraktığınız resimdir imaj. Ve bu imajın güçlü olması için yöntemler var. Ama demin dedim ya, nasıl söylediğinizin de önemli olduğu bir dünya var. Burada bir hukuk ilkesiyle anlatmak istiyorum. Usuller ve esaslar var efendim. Ve hukuk ilkesine dayandığımızda usul esastan önce gelir. Yani yönteminiz onun ne olduğundan önce gelir. Nasıl yaptığınız onun ne olduğu kadar önemlidir. Bir yemekte ne yediğinizden önce nasıl yediğinizle, bir sohbette konuşmanızın ne olduğundan önce nasıl konuştuğunuzla, tokalaşırken kiminle tokalaştığınızdan önce nasıl tokalaştığınızla ilgilenen bir dünya var karşımızda. Ve bakıp fotoğrafı çekip konuşan bir dünya var aslında. Gördüğünün arkasında başka bir hakikat var mı çok sorgulamadan gördüğü gibi konuşan bir dünya var karşımızda. Ve burada bu resmin, zihinlerde bıraktığımız resmin güçlü olması için bazı yöntemler var. Ben burada bunlardan dört tanesine değineceğim. Bunlardan bir tanesi, madem bakıp karar veren bir dünya var, hızlı, saniyelerle izlenime kavuşan bir dünya var. O zaman benim onlara doğruyu göstermem lazım. Peki doğru nedir? Doğru, sizin için doğru olan neyse odur. Sizin doğrunuzu karşı tarafa algılatma işidir aslında algıları yönetmek. Burada ilk olarak görsel iletişim, bakarak karar verilen dünyada görüntümüzle alakalı bilgiler vereceğim ve e, burada giyim ve kıyafetler ve renklerle alakalı bilgiler vereceğim. Neden derseniz, önce selamla başlamamız lazım dedim ya, bir iletişimde de gibi mi sorusunun cevaplanması gerekiyor. Etkili bir e, algı yönetiminde gibi mi, öğretmen gibi mi, doktor gibi mi, bir konuşmacı gibi mi, bir polis gibi mi?
Gibi mi sorusu cevaplanmıyorsa, şöyle bakıldığında gibi mi sorusu cevaplanmıyorsa insanlar devamını dinlerken hep bir acaba oluyor. Demin ben başlarken selamsız başladığımdaki acabalarınız gibi. Bu yüzden gibi mi sorusu da görüntüyle alakalı bir konu o imajda. E, kıyafetler, ne giydiğinizden önce giydiğiniz renkler, bunların anlamları, vücudunuza uygun giyinmeniz, mevsime uygun giyinmeniz, bulunduğunuz ortama uygun giyinmeniz. Niye? Çünkü merhaba sadece birisine çıkıp merhaba demenizden ziyade bir şirkete ilk defa resimli bir özgeçmiş yollamanızdır. O da o şirketle merhabanızdır. İlk gündür çalıştığınız yerde, tanıştığınız ilk insanla sohbetinizdir. Ve bu ilklerde de şöyle bakıldığında gibi mi sorusu cevaplanmalıdır. Bundan sonra ne geliyor? Burada Mevlana ile devam etmek istiyorum. Güzel sözüyle insanlar kıyafetleriyle karşılanır, e, ilmiyle ağırlanır, e, ahlakıyla uğurlanır. Burada e, insanlar bakıp gibi mi sorusunu zihninde cevapladığında sırada bu imajı güçlendirmek için hitap ve ses karşımıza çıkıyor. Onun etkili olması lazım. Burada karşımıza bir ses tonu çıkıyor. Ee, özgüveninizi, anlattığınıza inancınızı e, etkileme amaçlı da kullanılan sesimizin tonudur. Şimdi sesimizin tonu hep gür ve güçlü olursa çok mu kurumsaldır? Sesimizin tonunda karşımıza çıkan en önemli konu empatidir efendim. Kendimizi onun tarafından koyup konuşmaktır. O üzgünse çok mutlu bir tonla konuşmanız e, aradaki mesafeyi arttırır. O mutluysa onunla mutluluğu paylaşmamanız e, acabaları ortaya çıkarır. Bu yüzden profilinizle empati kurarak sesimizin tonunu ayarlamak en güzelidir. Şimdi görüntü olarak baktım, gibi mi sorusunu cevapladım. Sesini duydum, nazik dedim, kibar dedim, uzman dedim, konuştuğunu biliyor dedim, doğru söylüyor dedim. Sırada ne var? Sırada ben sustum ve vücut mesaj vermeye devam ediyor. Sırada sözsüz iletişim olan beden dilimiz var efendim. Biz sustuk, eller, kollar, jestler, mimikler, makro, mikro beden dili mesajlar vermeye devam ediyor. E, bunu e, nasıl yönlendirebilirim, nasıl bir e, standarda oturtabilirim derseniz beden dili çoğu zaman refleks olarak karşımıza çıkıyor. Yani böyle bir şey denirse şu hareketi yap diyemiyorum size ama en azından vücudumuzun bir farkında olmamız, otururken ya da ayaktayken ellerimizin, kollarımızın, bacaklarımızın açıklık ve kullanılma durumuna, konuşurken ellerimizle bunu desteklememize dikkat edebiliriz. Ama beden dili dediğinizde özgüvenli dik bir duruş, Bir göz teması, bir tebessümle başlıyorsa iletişim etkilidir. Eğer özgüvensiz bir duruş, tebessümsüz bir e, yüz şekli, göz teması da yoksa e, o iletişimde çok fazla ne anlattığınızın önemi yok. Muhatabınızın zihninde çizdiğiniz resim istediğimiz etkili resim değil çünkü. Şimdi gibi mi sorusunu cevapladım. Kulağıma sesi geldi. Gayet kibar, ince bir üslupla selamla başladı. Baktım duruşundaki özgüveni, duruşundaki memnuniyeti, mutluluğu neyi artık gösteriyorsanız gördüm. Sırada ne var? İki kişinin, dost ve arkadaşlıklar dışında anlatıyorum bunu. İki kişinin birbirine değdiği ilk an var. O da iki taraf da istiyorsa tokalaşmadır efendim. Tokalaşma aslında iki insanın birbirine dokunduğunda birbirlerine o geçişin çok fazla olduğu bir eylemdir. Resmi hayatta da aslında nasıl yapıldığı öncelikleri vardır. Sosyal hayatta hanımefendiler e, elini uzatırsa tokalaşılır. Öncelik o taraftadır. Ladies first. Bu taraftan dönüyorum. Resmi hayatta e, temsillerin ön planda olduğu, e, ev sahibi kim, temsil kimde üstte, onlara bakılan bir tokalaşma. Ama kültürden kültüre de değişen anlamları var. Nasıl derseniz tutma şekli, sıkma şekli, e, sıkma yoğunluğu gibi konular. Yalnız e, tokalaşmada e, istemeyenle tokalaşmak da ayrı bir konu. Bunu da istemeyenin göstermesi gerekmektedir. Yarım kol mesafesinde tokalaşıyorsak eğer, onun bu mesafenin dışında olması gerekir ki hem o istediği gibi tokalaşmasın, hem de benim elim havada kalmasın. Şimdi toparlıyorum, toparlıyorum. Zihinde bir resim bırakıyorum. Bu resmi bilerek, isteyerek bırakıyorum. Eğer biliyorsam ve istiyorsam. Buna algıları yönetmek deniyor ve ben bu algıları bilmeden de yönetiyorum. O zaman benim yapmam gereken, yapmam gerekenden ziyade e, güçlü iletişimlerde e, uygulasam iyi olacak olan görsel, kıyafetler, işitsel, e, nasıl konuştuğum, üslubum, nezaketim, sözlerim, sözsüz beden dilim ve dokunduğumda da o tokalaşmamın karşı tarafta benim resmimin oluşturduğu işler olduğunu unutmamam lazım efendim. Hepsini topluyorum ve buna imaj diyorum. İmaj. Sizin imajınız ailenizin de, sizin imajınız e, çalıştığınız şirketin de, sizin imajınız bulunduğunuz ülkenin de imajıdır efendim. Bu yüzden imaj bir tanedir. Herkeste vardır ve bir tanedir. Bu imajı benim doğru algılatmam gerekmektedir başarı için.
Peki İhsan Bey, bir tek imajı doğru algılattım. Bu mu yani aradığımız? Aslında en önemlisini sona bıraktım. En önemlisini neden sona bıraktım? Selamla da alakalı bir konu. Dengenin tam orta yerinden bahsedeceğim bu en sonda. Ee, bunu da bir yaşanmışlığımla size anlatacağım. Bir gün bir televizyon programına davet edildim. Ee, sahneye çıkmadan önce e, kafamda söyleyeceğim her şey planlıydı. Ama bir anda anons olunca e, ışıklar kalabalık, e, size anlatamayacağım derecede heyecanlandım. O kadar heyecanlandım ki e, sahneye çıktığımda e, sahnedeki misafirlere selam vermeyi unuttum. Ki ben bunun eğitimini veren kişiyim. Yüz binlerce insanla bir arada selamlaşma konusunda buluştum. Ama kendim çıktım ve o heyecanla unuttum. Demek ki hatalar ve yanlışlar insan için, benim unuttuğumu herkes unutabilir. Bu anlamda biraz e, ön yargılardan uzak ilişkilerde hareket etmek önemli. Ama o programla alakalı o kadar heyecanlanmıştım ki biraz araştırdım. Yani bu kalp bu kadar hızlı neden atıyor? Benim sesim bu heyecandan neden titriyor? Bir bakayım, araştırayım dedim. Ee, içeride bir mucize daha var. Ee, kalp dediğimiz, e, bu kalp, bu kalp hızlandıkça vücutta değişik değişimler oluyor ve bu benim sesime, bazı şeyleri unutmama sebep oluyor. Ama aynı kalp ben uyurken de benden habersiz atıyor. Gerçekten bir mucize. Şimdi bu çok kıymetli, bunun farkında olmak. Aynı mucize sizde de var. Herkeste var. Bunun farkında olmak ayrı bir boyut. Ve şunu unutmayalım lütfen. Ee, sözümü e, daha önemlisi var dediğimde şöyle bitirmeyi planlamıştım. Bu kalp bir mucize, hepimizde var. Ee, umarım sağlıklı hayatlarımız olur ama bir gün duracak. Ve sonu olan bir hayatı yaşıyor tüm insanlık. Sonu olan bir hayat varsa bana en önemlisi ne diye sorarsanız akıllarda o mucize kalbi kıran bir insan olarak kalmayın derim efendim. Bu yüzden bir tavsiyeyle bitireceğim. Buradan sesimi duyan herkese. Lütfen, lütfen tüm iletişime dengenin başlangıç noktası olan selamla başlayalım. Lütfen tebessümle devam edelim ama esas lütfen mucize olan o kalbi, karşımızdakinin o kalbini bilerek, isteyerek kırmayalım. Neden derseniz, bugünden işte beni dinleyenlere mesaj, mesajım, kırdığınız kalp bir başkasının sevdiği kıymetli bir kalp olabilir ama bunu bilemeyiz diyeceğim. İletişimlerde riske girmeyelim. Kalp kırmadan, tebessümle ama selamla başlayarak hayatımıza devam edelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Hürmetler efendim. Sağ olun.